Tanrı yaratmış olmalı. Tanrı yapmış olmalı ya da işte DNA'nın nasıl olduğunu bilmiyoruz. Bizce Tanrı'nın bir imzası olmalı. Tamam, o da güzel. Yani onu da yanlışlayamazsın.
DNA çok o kadar değil bence ya. DNA'da bir yaratıcının imzası olmak zorunda değil bence. Ya ben bugüne kadar hiç söylemedim ne olduğumu. Ben deistim. İlk kez söylüyorum. Bu yayına özel ilk kez söyledim. Hiç kimse bilmiyor. Yani hiç ağzımdan çıkmadı yani ne olduğumu söylemedim. Ancak nereden biliyordun <laughs> ya, söylemedim.
Ben biliyordum ama. Şöyle söyleyeyim.
<laughs> Çok mu belli ediyorum?
Seni çok sıkıştırıyorlardı ve en son artık arkadaşlar ateist değilim demiştin. Yani Müslümanım demedin.
<laughs> Evet.
Ateist değilim demek deistim demek yani.
Evet, deistim. Şöyle ben bütün semavi dinlerin kitaplarını okudum. Özellikle Kur'an-ı Kerim'i 3 farklı dilde okudum. Yani merak ettim çünkü Almanca farklı bir dil, İngilizce farklı bir dil ve hani dili konuşurken bile farklı bir hissiyat uyandırıyor ya. Sırf merak ettiğim için farklı çevirilerini ve Türkçe'de de iki tane farklı tefsirini de okudum. Senin gittiğin yolculukları ben de gittim. Ama tabii benim biraz da okuduğum bölümle ilgili bir geçmişi olduğu için dönüp baktığım zaman Big Bang'i açıklayamıyorum ve termodinamik bana diyor ki ya tamam hadi katlana katlana geldi de başlangıçta bir ufak da bir impuls olması lazım. Yani bir şeyin bir başlatması lazım, bir trigger lazım. O trigger, onu açıklayamıyorum işte. Yani ufak insan beyniyle bunu açıklayamıyorum. Yapacak bir şey yok. O yüzden deistim ve benim bakış açımda bir yaratıcı varsa da bizimle pek ilgilendiğini zannetmiyorum. Yani ben kendimize bu kadar değer yüklememizi anlamlandıramıyorum zaten alt tarafı. İnsanız yani.